Nyam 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 nyam. Nyam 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 nyam. Şu tavuğu yiyebilir miyim babacığım? Ben yiyeceğim. Hayır, ben yiyeceğim. Nyam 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 nyam. Bari şunu verseydin kardeşim.
Çocuklarım, portakalları sattınız mı?
Udin din din dun baba. Daha gitmedik ki dükkana. Dükkana gitmeden nasıl satacağım?
Udin din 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 dun. Çocuklar haklı kanka. Daha dükkana gitmeden nasıl satış yapsınlar?
Bak işte bonbon bonigusini baba bize hak verdi baba.
Hadi çocuğum, portakalları satmazsak iflas ederiz. Hadi gidin satın şimdi.
Sen nasıl istersen baba. Arkadaşlar, udin din din babam için portakalları satabilmemiz lazım. Satmamız için de sizin şimdi videoyu beğenip kanalımıza abone olup bildirimi açması gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi kontrol ediyorum. Herkes videomuzu beğenmeye başladı, abone olmaya başladı. Portakala gel portakala. Bir ayara bir bedava, bir ayara bir bedava. Gelsenize portakala, taze portakal. Hiç müşteri yok mu kardeşim? Aha birisi geldi. Merhaba Udin din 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 dun. Sana da merhaba örümcek adam. Yoksa portakal mı alacaktın? Evet kankam, hem de bir alana bir bedava kampanyasından yararlanarak. Tabii efendim, size şöyle taze sıkma portakal sularımızı verelim. Daha doğrusu portakal suyu değil ama evde mikserden geçirsen. E hani bedavası nerede bunun? Kardeşim bedavasını versene, Allah'ım bir tane kasa verdi sadece. Dur onu da şöyle koyayım. Afiyet olsun örümcek adam. Borcun 15 TL. Oo, portakallar da çok güzel gözüküyor vallahi. Kocaman kocaman. Bizim portakallarımız taze değil. Yerken bizi hatırla. Afiyet olsun. Güle güle udin din din dun. İyi satışlar. Sağ ol örümcek adam. Anne, ilk satışımızı yaptık arkadaşlar. Fakat daha bir sürü portakalımız var. Ana telefon açsana. Dur açtım. Alo efendim, buyurun.
Merhaba efendim, kuryeniz var mıydı? Bir sipariş verecektim.
Tabii olmaz olur mu, dinliyorum.
Bize 3 kasa portakal getirir misiniz?
Tabii adres alayım.
Minecraft Mahallesi, Creeper Caddesi, No 5'e 6.
Tamam, no 5 6 hemen 3 kasa portakalınız geliyor.
Ayıparsın kardeşim.
Dursana kardeşim, beni almadın, beni almadın.
Sen de aç kapısını aç.
Hey tamam öyle desene. Hadi udin din din dun kardeşlerim, biz gidiyoruz.
Dikkatli olun. Portakalların parasını alın müşterilerden ha. Sakın almamazlık etmeyin.
Sen merak etme abi.
Kardeşim kasaya koy portakalları.
Doğru diyorsun la. Bunlar vallahi elimde ağrır. Şunu şöyle koyayım. Şöyle kapattım. Hadi kardeşim gidelim artık, geç kalacağız.
Tamam kardeşim çalıştırdım. No 5 6 değil mi?
Evet şu solda dur bakalım, tamam. Merhaba Titan televizyon adam, Titan hoparlör kafa. Sana da merhaba Titan kamera adam. Siparişinizi getirdik.
Bekle, tarama kontrolden geçeceksin.
Ana o ışında ne öyle?
Tamam, güvenliğiniz sağlandı. Geçebilirsiniz.
Sanki bizi ilk kez görüyormuş gibi davranıyorlar.
Allah'ım ya, her gün buraya sipariş getiriyoruz. Neyse, Dafuk Bum nerede?
Havuzun orada sizi bekliyor.
Tamam pekala. Hey Dafuk Bum, siparişlerini getirdik efendim. İşte bak 3 kasa yeni salkım portakal.
Çok güzel görünüyor, mis gibi tazecik.
Evet efendim, borcunuz 20 TL.
Bereketini görün.
Afiyet olsun.
Hadi gidelim kardeşim. İlk paketimizde 60 olduk günün. Bugün inşallah daha çok sipariş alırız.
Hadi gideyim, kasayı kapat.
Dur lan kapatayım. Allah'ım bu arabayı da bir sanayiye götürmek lazım.
Arayan yok mu kardeşim?
Biraz sonra ararlar herhalde. Şimdi öğle molasındalardır. Ne oluyor be kardeşim? Tung tung sahur. Udin din din dun. Demek bizim patateslerimize karşı portakallarını satarsın ha?
Şimdi o portakalları ver. Siz kimsiniz lan? O dindindunlardan uzaklaşın.
Ana kardeşim, titanlar yardım ediyor bize.
Dur babamın verdiği tabancayı kullanacağım. Tung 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 sahur. Seni çok severdim eskiden ama
Bu satışlarımızdan sonra bizi kıskanmaya başladın.
Asıl siz bizi kıskandınız. O din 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 dun. Biz ortak iş yapabilirdik.
siz hep bana, hep bana istediniz.
O din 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 dunlar geri çekilin, onları halledebiliriz.
Zaten hepsi bitti Titan hoparlör kafa. Sakinleş dostum.
O tung tung sahurlar buraya bir daha adım bile atamayacak.
Şuranın güvenliğini Alsanıza sizi o kadar vergiyi boşa mı ödüyoruz?
Allah'ım ya. Neyse hadi kardeşim sür.
Babama olan bütün anlatmalıyız.
Ey kardeşim açın kapıyı.
Açıyorum udin din din dun, git içeri.
Babacım babacım.
Ne oluyor la? Portakalları sattınız mı çocuklar?
Bayağı bir sattık baba da başka şeyler oldu.
He, başka şeyler mi? Ne oldu çocuklar? Anlatın bakalım. Gene yoksa kaytarıyorsunuz mu işten?
Baba niye kaytaralım? Biz
Portakalları dağıtırken karşımıza çok çok zoruya dayı dayı çıktı.
Bir daha bizim portakal satmamızı istemiyorlarmış. Onlar patates satacakmış. İşlerine engel oluyormuşuz.
Onlara ne ki? Bizim portakallarımızı herkes bilir. Ve hiç kimse satışlarımıza engel olamayacak. Şimdi yürüyün. Daha fazla portakal üretin çocuklarım. <laughs>
Babacığım bari seviyemizi yükselt de
kendimizi koruyabilelim.
Doğru diyorsunuz çocuklarım. Gelin bakalım dalıma.
Baba ne yapacaksın?
Sevenizi satacağım. <laughs>
Aa! Aa! Anne kardeşim baksana.
Seviyemiz bombamını kuzini.
İşte bu. Hadi bakalım portakallar üretin şimdi. Artık daha güçlüsünüz.
Tamam babacığım. Hemen portakallar üretilsin, makinamızı çalıştırabiliriz. Hemen şu sandıktan
portakal çekirdeklerini al.
Tamam aldım. Şimdi portakal çekirdeklerini arkadaşlar böyle koyuyoruz.
Bakın tam böyle koyacaksınız, yoksa portakal çekirdekleri büyümez.
Hep çekirdek olarak kalır. Tamam. Sanırım bu çekirdekler yeterli. Makineye güç ver kardeşim.
O din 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 dun o din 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 du.
Bakalım portakallarımız büyümüş mü? Anne şunların güzelliğine bak la.
Sulu sulu.
Vallahi satışlarımızı acayip hızlandıracağız. Oo, bayağı bir kasa kasa portakalımız oldu.
Şunlara da bakın hele. Portakalları nasıl da hızlıca üretiyorlar. Ama ben de Bombardino Krokodilo'ysam udin din din dunun üretimini patlatırım. Evet, hatta yanında da onu da kaçıracağım. Evet, doğru. Niye böyle düşünmediysem daha önce.
Birinci hedef üretim tesisini patlaması. Bombalar hazır.
Ne oluyor be? Aa, baba kalkıyor.
Udin din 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 donlar. İşinizi bitireceğim. Tung Tung Sahur ve Tralero Tralala'nın patates satışlarına engelleyemeyeceksiniz. Al sana.
Aa!
Babacım düşman kapıda. Ne oluyor lan? Bombardino Krokodilo, olduğun yerde kal. Yoksa çok kötü yaparım seni.
Denesene. Gel bakalım seni şöyle bir tutayım.
Çek lan o pis tekerleklerini. Aha! Bombardino Krokodilo, o dedi bunu bırak dedim sana.
Kapat çeneni bonbon bonigosini. O din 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 dun benim. O ne lan o roket sesleri de ne?
Bombardino Krokodilo çabuk udin din dunu getir yoksa roketlerimle patlatırım seni.
Ne oluyor lan? Arkamdan roketler geliyor.
Bırak lan beni Bombardino Krokodilo, yoksa seni çok fena yaparım.
Kapat çeneni, kapat. İşte geldik. Tung tung sahur, tralero tralala. Bakın bende ne var.
Bombardino Krokodilo, o din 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 dunu nasıl yakalamayı başardın?
Onu hemencecik akvaryumun içine koymalısın.
Aklından bile geçirme Bombardino Krokodilo sakın. Beni o akvaryum içine koyma. Hayır.
Usluca dur burada.
Bunun size hesabını sorduracağım. Çocuklarım beni bulacaktır. <laughs>
Kapat çeneni udin din din dun. Ne oldu? Portakallarını satamayacaksın diye korkuyor musun yoksa?
Patateslerimiz satış rekorları kıracak.
Siz daha çok beklersiniz. <laughs>
Kardeşim hiçbir yerde yok işte.
Buraya doğru götürdüğüne yemin edebilirim. Ama Bombardino Krokodilo çok hızlıydı.
Keşke birkaç tane daha roket atsaydın.
1000 tane roket attım arkasından. Acaba Udin din din dun babamı nasıl bulacağız?
Yoksa bulamayacak mıyız? <laughs>
Kardeşim ağlama. Babam ağlamamızı istemezdi. Sanırım ben bir yolunu biliyorum. Bonika Ambalabu'dan yardım istemek.
Ama kardeşim Bonika Ambalabu bizi sevmez ki hiç.
Konu Udin Din Din Dunsa bizi sevecektir. Bonika Ambalabu.
Sizin ne işiniz var? Ben size buraya adım dahi atmayacaksınız dememiş miydim? Demiştin ama konu büyük. Udin din din dun babam kaçırıldı. Bunu biliyorum.
Biliyor musun? Madem biliyorsan neden yardım etmiyorsun?
Yardım etmeyeceğim demedim ki. Sadece size şunu söyleyebilirim. O din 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 dun şu anda Tralero Tralala'nın akvaryumda kıskıvrak bir şekilde boğuluyor. Ne? Babam dayanamaz.
Vaktimiz çok az. Söyle yerleri nerede?
Güneydoğu 80 derece.
Umarım haklısındır.
Eğer bir yanlışlık varsa bu yere gelin piramitini dağıtayım ona göre.
Güneydoğu 80 yönü tam da şu karşımız oluyor arkadaşlar. Dua edelim de oradadır. Babam. O ne lan?
Daha öncesinde böyle bir yapı görmemiştim kardeşim.
Ben de görmemiştim. Ana kapının önüne bak la. Şş, bizi görmesinler kardeşim, gel şuraya, gel gel gel. Bir bakalım ne yapıyorlar orada.
Tuk tuk sahur patatesine gel. Patateslerimiz tam kızartmalık.
İster fritözde, ister fırında, ister haşlama. Gel vatandaş gel. Bu patatesleri başka yerde bulamazsın.
Bakın siz şunlara, fırsattan istifade patateslerini satmaya başlamışlar.
O patatesleri ben şimdi dağıtmaz mıyım he? Oley nu din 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 babam nerede la?
Ne oluyor lan? Aa, bu bomba negosini.
Söyleyin lan çabuk, babam nerede?
Konuşun lan konuşun. Yoksa bak çok kötü yaparız sizi.
Tung tung sahur babama haber verin.
Bomba negosini burada.
Bu bizi son görüşün olacak.
Bundan başka da başka bir yerde göremeyeceksin zaten. Al bakalım.
Hayır, bu çok kötü oldu. Hemen patatesleri saklamalıyız. Aa.
Patatesi saklamak mı? Nerede bu ne patatesi?
Boş ver şimdi kardeşim patatesi. Dur burada ne var? Hiçbir şey yok. Yürü. O dün babamı bulmalıyız lan. Babamı nereye götürdünüz la?
Sular aktif.
Lan bu sular ah kanatlarımı ıslattı kardeşim, uçamıyorum.
Ben de öyle. Aa!
Helal sana Tralero Tralala. Tam vaktinde suları aktifleştirdin dostum.
Ama bu pek işe yaramıyor gibi.
Ah, şöyle lan konuş.
Kardeşim keşke onu öldürmeseydin de öğrenebilseydik. Ana bu ne la?
Bak sen şu işe, patates kasılıyor.
Bunlar sadece boş varilla, hiç bunlar içinde patates bırakır mı? Dur bir bakayım.
Bu din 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 babamın kokusu.
Ben de alabiliyorum kokuyu. Tam da yukarıdan geliyor hem de. Aa! Tung tung sahur tralero tralala. Udin din din dun baba.
Çocuklarım. <laughs> Ben de sizi bekliyordum.
Uzak durun lan udin din din dundan.
Baba seni çıkaracağız o akvaryumdan, dayan biraz daha.
<laughs> Çocuklarım, benim vaktim doldu. Sizin son bir seviyenizi yükselteceğim. Ondan sonra da ben gideceğim.
<laughs> Baba böyle konuşmasana. Bizim daha seninle çok güzel anılarımız olacak.
Aa, ne oluyor?
Aa! Seviyemiz Udin Din Dun baba seviyesine yükseldi.
Şimdi ne yapacaksınız lan? Söylüyor söylüyor tung tung sahur.
Udin Din Dun gene gitmeden önce son hamlesini yaptı. <laughs> Babam bayılmış kardeşim.
Aa, babama bu yaptıklarınızın hesabını soracağız tung tung sahur.
Durun lütfen. Yapmayın tamam. Siz babaymışsınız. Aa, sizin değerinizi bilemedik.
Nerede o Toyota ya? Ne oldu yoksa buraya mı kaçtın?
Ben kimseden kaçmam. Udin, din, din, dun. Bak, senle anlaşabiliriz. Bizim patatesleri birlikte satalım. Yaşamana izin vereyim.
Sen ne saçma sapan konuşuyorsun la?
Bizi portakallarımı satacak.
Aa.
Hayır, tralero tralala babayı da öldürdüler.
Etrafta başka kişi kalmadı kardeşim.
<laughs> Udin din din dun baba.
Hayır, nefes almıyor.
<laughs> Babamı buradan götürmeliyiz. Onu toprağında defnetmeliyiz kardeşim.
Keşke birazcık daha hızlı bulabilseydik. Belki babam yaşıyor olurdu.
<laughs> Doğru diyorsun kardeşim.
Udin din din dun baba. Bizi unutma tamam mı?
Çünkü biz seni hiç unutmayacağız babacığım. <laughs>
Bize portakalı sevdirdiğin için sana sonsuz teşekkürler.
<laughs> Titan hoparlör kafa, Titan kamera adam. Geldiğiniz için teşekkür ederiz.
Keşke elimizden daha fazlası gelebilseydi. Böyle bir şey yaşanacağını bilseydik sistemlerimizi aktif edip daha erken davranabilirdik.
Görevimiz sona erdi. Ah!
Ah, ah, çok zorluydu.
Evet arkadaşlar, bugün Udin Din Dun seviyelerini oynadık.
Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda iki tane çok eğlenceli video çıktı.
Tık ya tık ya tıklayıp izle.
Hoşça kal, bay bay.